Arkadaşlar bugün size animasyon yapmayı ve birazcık benim bildiğimle yapacağım. Hem de bilmeyenler için anlatacağım. Tüm girişinde Türkçe yerini seçin bence, yoksa anlayamanız zor. Bunu yüklerseniz vallahi ben karışamam. Ben böyle işte bak şuradan yüklüyoruz. Bu figürü buradan paylaşıyoruz.
Sizin internet duruyor mu?
Yok, kayboldu, kapı açık.
Böyle diyor. Bir de eminim derdiğinizde oraya gidiyoruz.
Bizimki duruyor.
Buradan şuradan yaptığınız ya da indirdiğiniz karakterleri seviyoruz. Mesela ben Dirkeymen yaptım ya. Şurada figürü düzenle diyorsunuz. İstediğiniz yapın işte burada. Çık çık. Halay çekerim. Erik dalı oynarım. Bir figür oluştur yerine gelin bunu şuradan şunlar şuradan parçaları ayar, ayarlıyorsunuz. Buradan parçaları ne? Yamuk değil, yamuk değil seç. Daire bilmem nesi var. Burada eli parça. Buradan ne kadar eli olduğunu ayarlıyorsunuz hemen. Ben hemen size hızlıca buradan hareket ettiriyorsunuz. Bil, biliyorsunuzdur o. Sadece bilmeyenler. Buradan da böyle ayarlayabiliyorsunuz. Bir, bir böyle oluyor, bir böyle oluyor. Bir böyle oluyor, bir böyle. Ben bunu anlamadım ama bir dakika. Heh, bak böyle yapıyorlar. Şuradan rengi kalıcı olarak rengi ayarlayabiliyorsun. Buradan parça boyutunu ayarlayabiliyorsun. Buradan döndürebiliyorsun. Bunun kalınlığını ayarlıyorsun. Parça uzunluğu ne diyeyim? Hadi. Gitsin bak, bu kadar uzunluğu yapabilirsin yani. Esnek, hemen esnek diyorsunuz ve hareket ediyor. Esnek, esnek yayılımı. Daha iyi esnek yapmanızı sağlıyor. Zaten orada da yazıyor. Esnetmeyi dene. Esnetme. Ben çok anlamam. Ve sabit. Sadece böyle böyle giderler. Ama siz bunu tıkladığınız mı hareket etmez. Burası esnekliğini diyor filan falan filan. Sonra kesin, hiçbir kesin göreceli. Tek tekrar sırala parça.
Şuradan geri itiyorum. Yani bir parçanın üstüne geldiğinde geri gidik. Yani arkasında kız görünecek. Şuraya tıkladığınızda öyle olacak. Bunun komple arkaya gidiyor. Bunda komple öne gidiyor. Aynı şeyler bunlar. Parçayı böl. Burada parçayı birkaç parçaya bölebiliyorsunuz. İsterseniz ne diyeyim? Böyle bölün işte. Hemen buradan parçayı silebiliyorsunuz. Şuradan parçayı direkt komple silebiliyorsunuz. Buradan parçayı kopyalıyorsunuz. Tak yapıştırıyorsunuz. Şuraya tıklıyoruz. Direkt daha kopyalayıp yapıştırıyoruz. Bir sürü yapıştır burası yapıştır. Grup düzenlemeyi şurada. An, burası çok anlamsız. Orayı bitir. Böyle. Buradan ayarlıyorsunuz. Buradan geliyor filan. İşte. Şimdi buraya bu kısma geldik. Şur buradan yüklü bunun prosuna. Bunun prosunda bu göstermiyor. Stick nodes ver, teşekkürler veriyor. Noise kullanıyor. Noise gönder ve bu var. Buradan pek çok anlamam ama siz anlarsınız, bir bakın. Şuradan burada kenarda bir şey çıkarıyor. Hmm. Sur buraya mesela yazdığımı gördünüz. Bence ona bakmayın. Daha iyi. Çık, hemen kapat. Buradan böyle şuradan döndür diyorsunuz. Dönüyor. Dönüyor. Animasyon hızını ayarlayabiliyorsunuz. Filan. Bence kötü animasyon yapıyorsanız benden söylemesi. dört hızında yapın maksimum. Ve yaydırmayı açın. Yaydırma mesela hemen göstereyim hemen. Evet. Mesela böyle olur.
Öyle filan oluyor. Yaydırın animasyon döngü. Yani döngüde zaten döngü. Yaydırır kısım diyor zaten. Bir figür yapıştır. Ben bu kısmı bilmiyorum. Buradan oluşturuyorsunuz işte. Şuradan görsel yapıştırıp oluşturuyorsunuz hemen. Şuradan bunları var. Şu an bunları yükleyebiliyorsunuz. Bilmem ne. Oradan şuradan zaten indi film hem film gibi anlattığımı göre karakteri kaydetmek isteyen karakterlerimizi şöyle kaydediyoruz. Şuraya yani basın. Buraya girin ve mesela ne yapalım hemen de hemen hemen mesela bak mesela böyle böyle yapıyorsunuz. Bunu da sadece buraya kaydettiniz mi farklı bir yer oluyor. Nasıl oluyor? Tek kaydedilmiyor. Sadece bu sadece bu farklı oluyor. Bunda farklı kaydede tıkladığınızda direkt bak sürenize falan geliyor. Sizin de şöyle başlangıç olacak hemen. Hmm. Şurada sıra sur oluyor. Güçlü güncellediğim için böyle bu eklendi. Bu kadardır. Bay bay.